Son zamanlarda maalesef dolandırıcıların yeni bir oyunu hilesi ise depremzedeler üzerinden menfaat sağlamak olmuştur. Karşılaştığımız olaylarda depremzedelerin isimlerinin kullanılarak ilaç temin edilmesi, reçetesiz ilaçların sağlanması, reçeteli ilaçların doktorların isimleri kullanılarak eczanelerden temin edilmeye çalışılmasına şahit olmuş bulunmaktayız. Buna istinaden vatandaşlarımızı uyarmak adına böyle bir bildirimde bulunma gereği doğmuştur. Dolandırıcıların yeni hilesi olarak depremzedelerin isimleri kullanılarak bazı maddi ve manevi menfaatlerin temin edildiğini, sağlandığını görmekteyiz. Dolandırıcılık suçu nedir? Dolandırıcılık suçu hile yoluyla haksız bir menfaat elde edilmesiyle işlenen bir suçtur. Dolandırıcılar birçok çeşitli araçlarla kendilerini farklı olduklarından farklı tanıtarak, olayları farklı lanse ederek, kişilerden iradelerini etkileyerek, hileyle tabii ki iradelerini etkileyerek kişilerden menfaat temin etmektedirler. Bu Türk Ceza Kanunu'nda 157. ve 158. maddelerde suç olarak düzenlenmiştir. Depremzede vatandaşlarımızın ilaç ihtiyaçlarının doğmasıyla birlikte dolandırıcılar akıl almaz yeni hile yöntemleriyle depremzedelerin isimlerini kullanarak ecza depolarından ve eczanelerden ilaç temin etmeye çalışmaktadırlar. Bu nedenle de biz eczacılarımızı öncelikle etkilenen varsa bu suçlardan geçmiş olsun diyerek uyarmaktayız. Doktor isimleri kullanarak ve bu doktorlar gerçekten görev başında olan doktorlar ve olaydan habersiz doktorlardır. Bu kişilerin isimleri kullanılarak eczanelerden ve ecza depolarından ilaç temin ettiklerini öğrenmiş bulunmaktayız. Kendilerine herhangi bir doktorun ismini vererek, telefon suretiyle arayarak ve WhatsApp aracılığıyla bazı reçetelerin barkod numaralarının görüntülerini göndererek hiç almamaları gereken aslında ilaçları temin etmiş olduğunu öğrenmiş bulunmaktayız. Bu nedenle kendilerini uyarıyoruz ki doktorlarımızın isimleri her ne kadar kullanılarak aransa da çalışmış oldukları hastanelerden böyle bir yardımın yapılıp yapılmayacağı, böyle bir depremzedenin ihtiyacının olup olmadığı, doktorumuzun bu yönde bir sivil çalışmasının bulunup bulunmadığına dair bilgilerin teyit edilerek yardımcı olunması yönünde kendilerini uyarmak istiyorum. Dolandırıcılık suçuna baktığımızda Türk Ceza Kanunu'nda düzenlenen bu suç türü 1 yıldan 5 yıla kadar ceza ve hapis cezası ve yanı sıra para cezası öngören bir suçtur, düzenlemedir. Ancak nitelikli halden işlenirse, yani az evvel verdiğimiz örnekte olduğu gibi bir doktorun, kamu görevlisinin ismi kullanılarak ve hele ki böyle bir doğal afet döneminde kişilerin manevi duyguları etkilenerek hileyle menfaat sağlanıyorsa 3 yıldan 10 yıla kadar hapis cezası öngörüldüğünü ve aynı zamanda para cezasına da hükmedileceğini söyleyerek bu suça yeltenmeye çalışanları da buradan uyarmış bulunalım.